Evet. Arkadaşlar bu bugün bize kahvaltı hazırlayacaktı.
Ben öğlen yemeği yapacağım.
Kaçtı.
Bugün arkadaşlar güzel bir hamur işi sürprizi var.
Sürpriz. Sürpriz değil mi oğlum? Tüyo vermiyoruz. Evet arkadaşlar.
Annem YouTube'a başladığından beri arkadaşlar çok güzel yemekler yiyor. Gerçekten mükemmel yemekler yiyor.
Aa neler duyuyorum.
Yemeklere hakikaten çok özeniyor. Çok güzel yapıyor bayağı. Yani çok, ama YouTube, TikTok var, iyi ki varsınız.
Sen ne diyorsun Zehra Hanım?
Ben de bu durumdan memnunum. Gayet güzel yemekler.
Önceden yapmıyordun mu?
Yapıyordum. Yani böyle daha güzel. Böyle daha güzel.
Seni seni. Usta usta. Dünkü kuru fasulyenin üstüne bugünkü sürprizi bekliyoruz.
Bugün parmaklarımı yiyeceksiniz.
Diyorsun.
Bugün akşam bu videoyu kaçırmayın diyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Akşama sürpriz var demiştim. Ben kendime ait brokoli yemeği yapacağım. Malzemesi 2 kafa soğan, bir süzgeç dolusu brokoli, yanına havuç pardon. Pizza yapacağız. Kaşar, zeytin, mısır, sosis, sucuk, hamurun yüzü için salçalı sosumuz, unumuz ve mantarımız ve tepsimiz ve İsmet Usta.
<laughs> Evet arkadaşlar. Beklenen gün geldi.
Evet.
Peki pizza yapmayı bilmiyorum ama deneyeceğim sizin için. Yani o kadar pizzayla pek yani biraz çalıştım ya, 6-7 ay kadar çalıştım da o kadar şey değil. Pizzaya yönelik çalışmadım. Genelde sulu yemek, döner kebap işine baktım. Ama sizin için bugün pizzayı da deneyeceğim.
Kolay gelsin İsmet Usta, ne yapıyorsun?
Pizza yapmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Kime dedin?
Niye şey? Bir dakika anneciğim.
Hadi sen bana mı sesleniyorsun?
Efendim?
Bana mı sesleniyorsun?
Yok.
Hayır.
Altını oynamamışım.
Ondan yapışıyor.
Yerine bir gelir misin dedim.
Aa, kendi işini bana niye yaptın sen?
<laughs> Ama ben biliyorsun hani şey alışkın değilim. Hamur işi yapmadım. Var mı? Hamur işi.
Böyle
Önce yeter, yetmez mi? İşte ta tepside şey yapıyoruz, düzenleyeceğiz onu. He?
olabilir.
Yeter.
Evet. Yağlı kağıt üzerine yapacağız.
Biraz daha pideye benzeyecek gibi. Türk pide. Türk iş pizza arkadaşlar.
Buradan Polonya'ya selam olsun, Almanya'ya selam olsun. Polonya'da yeğenim izliyor. Kurban oldum. Öpüyorum gözlerinden. İyi seyirler. Gurbet kuşları, hepinize selam olsun Türkiye'den. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah Türkiye'mize dönersiniz bir gün. Yurt dışında iki tane yeğenim var arkadaşlar. Biri Kanada, biri Polonya'da. Beni izliyorlar. Siz değerli seyirciler gibi yeğenlerim de izliyor beni. Şey çatal, çataldan şey diyorsun.
Niye? Tam fırlaşmayacak mı? Bunu da koymasak yerler mi?
Heh.
Tamam. Nasıl
Arkadaşlar geri döndük. Mantarı unutmuşuk.
Mantarsız olmaz arkadaşlar. Mantar
1 kilo mantar atacağız içine. At at. Atmaya da bilirsin. Yarın bulgur pilavı pişiririm ben ondan.
Yarının menüsünü de düşünüyorsun yani.
Tabii ki. Evet arkadaşlar, tenceremiz küçük geldi. İsmet Usta sinirlendi.
Gayet sakin.
Aşağıdan tuz, biber, onu da atalım. Acı biberimizden.
Hı hı.
Arkadaşlar bu brokoliyi fazla pişirmeyelim. Hamur gibi olmasın. Böyle dişe gelsin, böyle kıtır olsun, daha güzel oluyor. Harika oluyor.
Elin altında acı biber.
Başka bir şey yok.
Yok. O biraz sotelensin de. İsmet Usta fırının şeyi de gelmiş. Pizzalarımızı atak istersen.
Bakalım. Pizzalar fırına. Şimdi
Biraz acele et de ısısı gitmesin. Isı kaybolmasın.
evet.
Gösteriyoruz. İkisini birden koymuyor musun?
Pişirir mi? Pişirmez.
Bir alt üst, hem alt pişiriyor hem üst pişiriyor ama
Sadece tepsi giriyor mu buna peki? Buraya mı?
bir aşağı daha koy.
Bunun altı pişiriyor şimdi ben
Evet. Kapatıyoruz. Yemekte görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Mükemmel gözüküyor.
biraz fazla kesiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu dönüyor ya. O sıcak.
İsmet Usta elini yakma, dikkat et.
Evet. İsmet Usta'nın brokolisi de pişti arkadaşlar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, kestik. Sunuma hazır.
Getir ortaya. Patatesimiz de pişiyor. Evet arkadaşlar. Pizzamız pişti. Buyurun gelin. Beraber yiyelim. İsmet Usta'nın yaptığı brokoli yemeği de pişti arkadaşlar. İster böyle sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz. İsterseniz sade yapabilirsiniz. Evet, pizzamız çok güzel oluyor. Şimdi içeridekileri çağıracağız. Yanına patates kızartması. Evet. İsmet Usta, feribotumu nereye koydun sen?
Evet arkadaşlar. Pizzamız hazır. Brokolimiz de hazır. Patatesimiz de kızarıyor. Devamı da gelecek. Elimden geleni yaptım. Oldu. Devamı da gelecek. Daha da güzellerini yapacağım inşallah. Tabii burada annemin katkısı çok büyük. Özellikle hamurda. Benden yeter yani bugünlük <laughs> artık çalışacağım bir şey gideceğiz. Anamı bir iki gün yardım ettim, ondan sonra da yok. Teşekkür ederim tekrardan.
Evet arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Denersiniz, siz de yaparsınız. Memnun kalırsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Bye bye.